Neydi bu? Kalem tıraş bir tane. Şurada kalem tıraş var. Ondan sonra şurada bir kalemlerim var. Bir tane daha kalemim var. Bu arada şöyle bir tane bir silgi var. Bu çok güzel, tavsiye ederim. Hiç daha bitmedi. Bir yıl belki oldu bunun bitmeyeli ve şu an çok güzel. Gördüğünüz gibi. Tabi Elmalı'da olanlar Elmalı öğretmenler kırtasiyesinden alabilir. Şu da çok güzel. Bunu daha yeni aldık tabii, okul başlayalı başlamayalı. Bunun morunu alacaktım, alamadım. Ve şöyle bir tane cetvelim var. Kırılmaz cetvel, oynayak cetvel. Ya maşa diyelim işte, maşa. Burada bir tane bunun şeyi var. Çok güzel işte, neyse. Sonra şuraya da iki tane bir yedekten kırmızı kalem koydum. Sonra şöyle bir tane kromili ve kedili, kedişli bir tane kalemlerim var. Uçlu. Şu bir uçlu kalemin bir değişiği. Ve burada da uçum var. Şunun ucu. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra da şöyle yapalım.